H5P nedir? H5P, kodlama bilgisi gerektirmeden e-öğrenme ortamları için zengin ve etkileşimli multimedya oluşturmaya yönelik bir sistemdir. Açık kaynaklı, topluluk odaklıdır. H5P adı HTML5 paketinin kısaltmasıdır. H5P, HTML ve JavaScript tabanlıdır ve işletim sistemi fark etmeksizin tabletler ve mobil cihazlar dahil olmak üzere tüm cihazlarda rahatlıkla çalışır. Dünya üzerinde binlerce eğitim kurumu etkileşimli öğrenme deneyimleri sunmak için H5P'yi kullanmaktadır. Geçmişte etkileşimli ders hazırlamak için pahalı lisanslı ürünler kullanmak ve programlama bilgisine sahip olmak gerekirdi. Ancak bugün H5P uygulaması aracılığıyla sıradan bir bilgisayardan veya web sayfası üzerinden oldukça ilgi çekici ve etkileşimli çevrim içi dersler oluşturabilirsiniz. Bu dersleri isterseniz Creative Commons gibi lisanslarla koruma altına alıp başkaları tarafından indirilebilir, paylaşılabilir, yeniden düzenlenebilir ve başka bir dile veya uygulamaya da uyarlanabilir. Moodle, Drupal veya WordPress gibi yaygın uygulamalarla entegre edilebilir, iframe gibi araçlarla web tarayıcı olan herhangi bir cihaza yüklenebilir hale getirebilirsiniz.